Merhabalar, bu videoda size kapalı betası yakında açılacak olan ve beta'da bir milyon dolar değerinde airdrop yapılacağını belirtilen bir projeden bahsedeceğim. Lumiterra'dan bahsedeceğim. Lumiterra yakınında e, kapalı beta olarak açılacak ve bir sıralamaya göre bir airdrop, ek olarak içinde Ronin ödülleri, görevlere göre de bir airdrop olacak. Görevlerde e, gösterildiği şekilde bu şekilde. E, bir luck point civarı bir şeyler var burada. Kam Combat, Farming ve Gathering olarak ayrı ayrı görevleri var. Oyun hem PvE hem de PvP olarak oynanabiliyor. Şurada hem videosunu izlerken ben de anlatmaya devam edeyim. Projeden whitelist aldım. Whitelist'i çekiliş yapacağım. Twitter'dan çekiliş yapacağım. Ee, Twitter'da birazdan göstereceğim. Ee, katılmanız için bazı şartlar var. Bir tane shard tutmanız lazım en az. O zaten bedava mintleniyor. Bedava dediğim sıfır nokta sıfır sıfır dört dolar, yani bir sent bile değil. Ronin ağındaki fee'ler çok ucuz. Ronin cüzdanınızdan gideceksiniz linke, mintleyeceksiniz. Onu zaten göstereceğim nasıl mintlendiğini. Aşırı basit. Ronin cüzdanınızı vereceksiniz kazanırsanız ve e, Discord'unda olmanız gerekiyor projenin. Bu gereksinimleri karza, karşıladığınız sürece çekilişe katılabilirsiniz. E, çekilişte kazananları iki üç gün içinde açıklayacağım. Beta'ya, kapalı beta'ya giriş yapabileceksiniz bu şekilde. E, sınırlı sayıda giriş olacağı için e, para kazanmanız muhtemel çünkü ödül de büyük. Giriş sayısı da sınırlı. E, multi account versus e, biraz zor olacağı için kazanırsınız diye düşünüyorum. Eğer oyunu düzgün oynarsanız. E, zaten aşırı tatlı grafikleri var gördüğünüz gibi. Ben beğendim şahsen. Oynanış nasıl olur tam bilmiyorum. Bundan önce betaları olmuştu ama o, o zaman whitelist'im yoktu. Oyun tokeninde ek olarak yakım sistemleri de var. Burada bayağı e, detaylı şekilde göstermişler Docs'ta. Dungeon sistemi var. P V ve P V P olarak. P V P, P V P sisteminde öldüğünüzde çantanızdaki eşyalar düşüyor diye biliyorum. Bir de depo var. Deponuzdakiler kaybolmuyor. Farming sistemi var. Quest sistemi var dediğim gibi. Burada refresh varmış. Onu bilmiyordum. Daily testler, token testleri ve X P testleri olarak üçe ayırmışlar. Oyun açıldığında belki daha fazla test veya değişiklik gösterebilir. Kendi combat, gathering ve farming skill ağaçlarınız olacak. Aynı şekilde de oyunda tabii ki de bir craft sistemi var. Ee, dediğim gibi çekilişe Twitter'dan atacağım. Açıklamaya bırakırım linkini. Ee, zaten aşırı kolay. iki Twitter hesabını takip ediyorsunuz. Like, retweet atıyorsunuz. İki yoruma da iki kişiyi de yoruma arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Başka bir şey yok çekilişe katılmak için. Dediğim gibi ek olarak bir de bir Ronin adresi isteyeceğim kazanandan. Bir de Discord. Discord'a katılmanız lazım Lumiterra'nın. Ek olarak da şu Lumiterra'nın N F T'sini mintlemeniz lazım en az bir adet. Peki bu nasıl mintleniyor? Bu siteye giriyorsunuz. Bir Ronin cüzdanınız olması lazım. Eklentiyi indirdiğinizde buraya herhangi bir borsadan Ronin atabilirsiniz. Burada mint'e bastığınızda sağ alt taraftan onay gelecek. Hatta yeni bir hesapta göstereyim nasıl olduğunu. Şöyle bağlayayım. Burada claim diyor. Buna basıyorsunuz. Sizden istediği fee ücreti bu kadar. Bu e, gaz ücretleri Gwei'ye göre değişebilir ama zaten bütün e, Ronin ağında iki işlemler bu kadar ucuz oluyor. E, yani bunu bir kere mintlemiş olmanız lazım whitelist'i kazanmanız için. Eğer kazanırsanız ve bunu mintlememiş olursanız maalesef e, whitelist'i alamayacaksınız. Haberiniz olsun. Buna dikkat edin. Ek olarak dediğim gibi Discord'una da girin. Yeni detaylar, işte yeni güncellemeler gelirse kendi Discord kanalımda ve Twitter'da paylaşacağım. Takip ederseniz yararınıza. Başka e, sosyal medyada çok fazla bunun gibi çekilişler var. Bu, bu gibi güzel projelere katılmak için hepsine katılabilirsiniz. Yararınıza, çünkü dediğim gibi çok fazla e, oyuncu olmayacağı için güzel ödüller dağıtılıyor. Denemenizde fayda var. Umarım çekilişi siz kazanırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.